Ne kapıya bir insan niye lastik asar? Hocam ışıklar ışıklar açıldı. Abi sesler geliyor, git git.
Evet hocam, kaçalım.
Adamların önüne nasıl girelim abi, yürü yürü. Bu nasıl bir yer? Adam dükkanın kapısına boxer asmış. Bakkalın kapısında boxer var. Bu nasıl bir mahalle burası?
Vardı.
Aa.
Muhammed kontağı kapatsana.
Sus. Oğlum ışıklar kapandı. Adamların ışığı kapandı. Baksana az önceki evin ışığı. Şu an çok korkmaya başladım. Etrafta insan evladı yok. Kapıları yok, camları yok.
Adam geliyor, adam adam. Bizi gördü herhalde.
Yürü abi.
Abi koş koş koş. Çalışır çalışır, arabayı çalıştır, arabayı çalıştır. Çalıştır çalıştır, çabuk çabuk çabuk.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine değişik bir video ile karşınızda olacağız. Rastgele otururken aklımıza bir fikir geldi. Bir tane uygulama bulduk. Çok tehlikeli bir uygulama bence. Uygulamanın ismi Randonautica. Uygulamayı daha önce Amerika'da 3 tane genç yapmış bu uygulamayı. Uygulamada konum belirliyorsun. Sana bir konum veriyor. Konuma gidiyorsun. Gençlere gittikleri yerde bir sahil kenarını gösteriyor. Sahil kenarında bir tane bavul buluyorlar. Belli bir süre bekliyorlar. Bavulu açmaya çalışırken çok kötü bir kokuyla karşılaşıyorlar. Bu sefer korkudan polisi arıyorlar. Bavulu bir açıyorlar. Cesedi çıkıyor. Uygulamadan sıkılmamak ve korkmamak için daha videolara bakmadık. Çok değişik versiyonları var. O kadar saçma şeyler ki. Ormanlar, harabe yerlere götürüyor seni. Farklı farklı yani esrarengiz o kadar çok şeyler var ki. Biz bunu denemek istedik. Yapacağız bugün. Biz de merak ediyoruz. Siz de inşallah beğenirsiniz. İnşallah başımıza bir şey gelmez diyoruz ve videoya geçiyoruz. Kimseyi bulamadım. Ben de tek başıma çekmek istemedim. Öz yeğenimi çağırdım yanıma. Bu videoda yeğenim olacak. Ertuğrul, problem var mı? İçeriği biliyorsun. Ne yapıyorsun? Başına bir şey gelirse. Sıkıntı var mı? Görüyorsun şu an gecenin saat 1'i, hatta 1'i de geçiyor. Daha da geç olmadan şunu biraz ürküyorum açıkçası. Çünkü hiç bilmediğim şeyin olacağını bilmiyoruz. Biz bir an önce videoya başlayalım. Ertuğrul, şimdi gidiyoruz.
Evet abi.
Güzel bir yere geçeceğiz. Oradan uygulamayı açacağız. Konum bulacağız. Konum bize nereye gösterirse artık oraya doğru gideceğiz. İnşallah sıkıntı olmaz. Düşünsene bir uygulama buluyorsun rastgele. Karşına bir yer veriyor. Konuma gidiyorsun meraktan. Bir tane bavul buluyorsun. Açmaya çalışıyorsun, leş gibi kokuyor. Polis çağırıyorsun. Polisler geliyor, içinde iki tane insan cesedi buluyor.
Bence gerçek değildir o ya.
Gerçektir bu, habere kadar çıkmış, görmedin mi?
Yok abi şimdi.
Haberlere çıktı ya.
Ya belki uygulama reklam yapıyor olabilir.
Haberlere çıkmış.
Saçma sapan rastgele bir yere sokuyor bence. Hani biz de insanoğlu psikolojik olarak orada kendini korkutuyor orada.
Bu hani normal yaptığımız videoya benzemiyor ki. Bir şey yeme içme ya da canımızı açacak bir şey değil bu. Ne olduğunu bilmiyorsun. Bize bir yer gösterecek. Oraya gideceğiz, artık bakacağız ne çıkarsın. Gecenin biri sanki bizi deli sikmiş.
Deliler bile böyle değil amına.
<laughs> Düşünsene bizi bir tane mezara gönderiyor. Ne bilmiyorsun ki.
Abi bildiğin tüm duaları okuyacaksın.
Ben dua bilmiyorum ki.
Bilmiyor ki.
Ben bir tek Beşiktaş marşlarını ezbere biliyorum.
<laughs> Onları oku abi. Kırkları söyle.
<laughs> Sergen Yalçın koru beni.
Abi,
Arkadaşlar ilk konumu belirleyeceğiz şimdi. Uygulamaya girelim. Bakalım bizi nerelere götürecek. Haydi bismillah. Evet, Özel Balat Hastanesi.
yolculuğa başla abi.
Oğlum bu nereye gösterdi? Az önce çok korktum lan. Hastane falan dedi. Morga götürürse ben ölürüm.
Yol tarifi yap abi, bizi götürsün sikilelim.
<laughs> Meraklı ya. Şimdi uygulamanın bizi götüreceği yere gideceğiz. Konuma girdik. Gelmesinden çok ümitliyim, bir şey gelecek gibi ama eğer ölmezsek videonun sonunda ben kapanışı yapacağım zaten. Ölürsem bilin ki bu macera buraya kadarmış. Bacım, yolun sonunda poklu dere var mı? <laughs> İnşallah tünelin ucu pom bir yere çıkmaz.
Hastaneye girdim ben morga. O insanları koyuyorlar ya içine. Çekmece gibi. Çekiyorsun onu abi, çektim onu. Harbi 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 çektim ha. Şu an hala psikolojim bozuk o yüzden. Adam buz gibi. Yemin ediyorum sana ayak.
Bir de dokundun.
Abi dokunmam mı? Buz gibi buz. Mete gidiyor.
Ha bir dakika şimdi küfür edeceğim olmayacaksın. Yarrağım sen. <laughs> Küfür ettim pardon. Yarrağım. <laughs> Uyarı biraz iyi uzatıyorum.
Evet abi.
Yarrağımın kafası.
Evet abi.
Sen ne için öyle bir şey? Hadi morga girdin niye öyle elliyorsun?
Peki ben sana bir şey söyleyeyim abi. Biz şu an kafayı yemedik gidiyoruz oraya amına koyayım. <laughs> O daha mı mantıklı?
Amına koyayım ölü mü elleyeceğiz?
Çatalın sağından devam edin.
Çatal matal diyor bizi sikecek mi?
<laughs>
<laughs> Hocam.
Çatalı sokacaklar bize.
Bacım götümüzün mü göğsümüzün mü çatalı hangisi? <laughs> Abi burası ıssız ormana götürüyor oğlum mu bizi?
Sola git.
Ardından sağa dönün.
Bekle. Abi yavaş.
Oğlum siz ne hani hareketler yapıyorsunuz ya?
Oğlum bağırmayın amına koyayım.
Sağ.
Nasıl bağırmayayım, bir yere vuracağız,
Sağa dönün.
Sağ hocam sağ.
siktireceğim bizi, ben korkuyorum zaten.
Sola dönün.
Bir dakika abi sağ.
Sağ sağ.
Buradan sağa.
Buradan sol hocam.
Abi oha, araba durmuş ortada yolun ortasında.
Hangi sağa dönelim amına koyayım?
Düz hocam düz, sen devam et.
Oğlum bunlar yoksa ne yapıyor lan? Of göbeğe bak.
Şimdi adam.
Abi uygulama bizi adamların götüne getirdi.
<laughs> Dalga geçiyor bizler, ben de zannediyorum ciddi. Ben bunu doğru düzgün dinliyorum. Oğlum bu evlerin niye kapısı yok? Bunlar eve nereden giriyor?
Buradan sağ hocam, buradan sağ.
Binaların camı var, evi yok.
Ev yok.
Evi yok. Oğlum konuşamıyorum valla korktum. Abi binaya baksana. Cam var, kapı yok. Bunlar nereden giriyor eve? Garaj yazmışlar, düz duvar. Arkadaşlar şimdi konumun gösterdiği yere geldik. Çok tuhaf bir yerlere getirdi bizi. Mahalle aralarına çok dar yerler. Arabayla giriş var, çıkış yok. Her yerde kapan var. Zaten videoda göreceksiniz. Şu an bilmiyorum ne yapacağız. Bence direkt konumun olduğu yere bir girelim bakalım. Bizi niye buraya getirdi? Ben cidden çok ürktüm. Oğlum benimle gelsene, sen benimle yok musun? Niye arkama geçiyorsun? Beni mi sikeceksin? Adamlar duvarlara araba tekerleği asmışlar. Posta kutusu falan var, kapı var. Çok tuhaf, ne olacağını bilmiyorum. Burada bir şeyler var. Bizi konum niye buraya getirdi bilmiyorum ama.
Abi çok korkuyorum ben.
Hocam içeriden tuhaf tuhaf sesler geliyor. Değil mi? Kapıya bir insan niye lastik asar? Hocam ışıklar açıldı. <laughs>
Bence gidelim. Milletin evi rahatsız etmeyelim burada.
Bence girelim milletin evine falan.
Evet hocam.
Abi sesler geliyor, git git.
Evet hocam kaçalım.
Adamların evine nasıl girelim abi, yürü yürü. Ben vallahi oğlum çok korkuyorum. Adam demiş evime niye geldiniz? Adam kapısına lastik asan adam bizi siker. Adam kapısına araba lastiği asmış. Böyle bir şey görmedim ben. Binalar var, binaların kapıları yok, camları var sadece. Kapı gözükmüyor. Çimlerle, ağaçlarla her taraf kapalı. Duvarlarda genellikle araba lastikleri falan vardı. Ben biraz bayağı korktum. Gecenin saat 1'i 2'si milletin kapısını çalsak ne diyecekler? Bence biz şansımızı başka yerde deneyelim. Ben çok korktum.
<laughs> Milletin kapısı çalıp biz geldik video çekiyor.
Bir önce gidelim. Bak gecenin saat 2'de şu an video çekiyoruz, bizi vururlar.
Ama var abi burada bir bokluk var.
Biz bence gidelim, bir daha başka bir şansımız daha var, başka bir yere bakalım.
Bak mı şuralarda bak, belki buralarda bir şey de vardır.
Aa.
Muhammed kontağı kapatsana.
Şşş, sus. Oğlum ışıklar kapandı.
Ne işi?
Adamların ışığı kapandı. Baksana az önceki evin ışığı.
Bizi mi gözlediler acaba orada?
Abi biz ufaktan tüyelim en iyisi.
Vallahi bilmiyorum. Adamlar az önce ışık vardı. Şimdi ışıklar da kapandı.
Abi sıkıntılı bir yer burası.
Aşağı inmesinler silah milah. Belki.
Bence biz gidelim, ne olur ne olmaz, çok tehlikeli.
Ufaktan tüyelim.
Işıklar falan kapandı. Piston düştü, yürü. Gidelim buradan, çıkalım bir an önce. Benim kalbim çıktı galiba. Kalbim bak torpidonun üstünde geziyor. Oğlum kedileri bile saçma.
Hocam çukur.
Kedi elektrik direğine tırmanıyor.
Bu nasıl bir yer? Adam dükkanın kapısına boxer asmış. Bakkalın kapısında boxer var. Bu nasıl bir mahalle burası?
Bence o kapıyı çalmalıydık.
Kapıyı söküp götürse miydik? Öyle mi çalacaktık?
Yok öyle değil. O evde şüpheli bir şeyler vardı bence.
Ya oğlum siktir. Oğlum adam duvarına lastik asmış.
Tamam abi, demek ki var bir şeyler. Görmedin mi?
Duvarına lastik asan bizi siker aşağı.
Görmedim, biz gittiğimizde ışıklar açıktı, ışıkları kapattı adamlar.
Boş göstermiyor, bu işte bir şey var.
Abi bence bizi gözetlemek için kapattılar.
Bari tamam, beyin özürlü. <coughs> Sabah gidelim bari. Gece yarısı 2'de kapıyı çaldık. Adam açtı, ne var lan dingiller. Abi biz YouTube çekiyoruz, diyor ki gel içeriye artı 18 çekelim.
Abi biz YouTuber'ız.
Bizi sikecekler oğlum, var mısın? Düşünsene sen, ben, baban falan evde oturuyoruz. Gecenin saat 2'si kapı çalıyor. Ha abi video çekiyoruz.
Evet abi.
Bu adamlar YouTube'un kuruluşundan habersizdir. Bizi sikecekler. Adam dağda kalıyor, ormanda, görmedim adamın evini.
Vallahi.
Adam bakkalına boxer açmış mı? Sen yer yok. Bakkalda boxer olur mu?
Nasıl bir semt abi bu?
Kediyi görmedi mi? Kedi bizi dövdü.
Elektrikli
Arkadaşlar ilk konumdan bir şey çıkmadı. Hatta ben biraz korktum. Saçma saçma yerlere girdik. Videoda inşallah görürsünüz. <laughs> Bakkal duvarına asılar iki tane boxer vardı ıslak bir şekilde su damlayan. Güzeldi. Şimdi ikinci konuma geçeceğiz. İnşallah yine bir şey olmaz, böyle atlatırız diye bekliyoruz.
Sen en çok neyden korktun kanka?
Hocam ben en çok tekerleklerden korktum. Çok saçma. Boş.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ilk konuma geçeceğiz. İkinciye. İlk konumdan bir şey çıkmadı. İyi ki çıkmadı. Milletin boxer'ını kokluyorduk. Şu an hiç basasım gelmiyor. Çok korkuyorum ama hadi hayırlısı olsun. Hadi bismillah.
Doğu yönünde ilerleyin.
Şurada U dönüşü vermiş kanka. Kavşak mavşak yavşak ne bulursan oradan dön.
200 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Hocam devam et.
Hocam, hocam.
Hocam sen çok zıplattın bugün bizi.
Hocam ben şu an burada. Hocam orangutanlar bastı mahalleyi. Kemik yok mu? Düz değil mi?
Sence burada?
Sana diyor oğlum.
Evet evet.
<laughs> Kanka buna da sert vur.
Ne?
Ha. Tamam. Ondan sonra diyor ki araba niye çalışmıyor? <laughs> Arkadaşlar neyse korkmuyorum. Şimdi bir tane insan gördüm bir yarım saat sonra. Çok karanlık bir yere geldik. Vallahi adlandıramıyorum da ne lan burası?
200 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Şu orospuyu bir susturun lan ya.
Oğlum bu nasıl bir mahalle?
Camları kilitleyin abi, ben arabadayım. Şişlerle mişlerle uğraşamam onunla.
Biz de varız yarrağım. Biz hayır baksana geldim milletin kapısına ne yapıyoruz biz? Oğlum ne oluyor arabaya? Cenabet oldu araba.
Ya.
Arabadan ineyim bence. Niye saçma bir yere geldik? Öyle bir yere geldik ki şu an. Ev mi? Harabe mi? 26 yaşındayım ve 5 yaşından beri İstanbul'dayım. Hayatımda böyle saçma sapan yerler görmedim. Şu an çok korkmaya başladım. Etrafta insan evladı yok. Birine bir şey mi sorsak? Hocam şurayı bir gösterir misin? Ne burası? Bütün evler yanmış. Yandaki bina yanmış. Şurayı gösterir misin?
Abi şu eve bak.
He?
Eve baksana. Girme girme.
Bir baksa mıydık diyeceğim de neye bakacağım? Bir can güvenliği yok. Bu ne böyle? Kapıları yok, camları yok. Burası da aynı. Ev gibi duruyor ama bak yıkılmış. Of çok kötü kokuyor ama oğlum.
Abi bayağı kokuyor.
Şey var galiba, bir hayvan cesedi falan var galiba. Of, bir şey var orada. Öyle bakamayız oraya.
Polisi arayalım mı?
Başımıza böyle olmasın. Birisi bizim başımıza arayalım. Bence gidelim sonra arayalım. Bizi burada görürse birileri bir şey demesin. Baksana insan evladı yok.
Adam geliyor, adam. Bizi gördü herhalde.
Yürü abi.
Abi koş koş koş. Çalıştır çalıştır, arabayı çalıştır, arabayı çalıştır. Çalıştır çalıştır, çabuk çabuk çabuk. Abi adam geliyor, bir tane adam geliyor, çabuk çabuk. Dur oğlum, kapı kapanma, dur.
Yavaş.
Yavaş yavaş dur. Çabuk çabuk kanka, yavaş.
Ne oluyor ya?
Dur gidelim, bir nefes alayım, dur git. Git buradan abi.
Dur, kedi var.
Abi yavaş yavaş.
Kedi var.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar bir anda kaçmak zorunda kaldık. Evleri gördünüz. 3-4 tane ev gördük. Hepsi yanmış durumda.
Abi.
Değişik değişik ışıklar yanıp sönüyor evlerin içinde.
Hocam 2'de gitme hocam.
Çok kötü bir kokuya denk geldik.
Nereden yapalım abi?
Geldiğin yerden git amına koyayım. Kokuyu bir takip edelim dedik. Önümüzde bir tane kamyon vardı. Kamyonun kasası çok kötü kokuyor. Kokulara tam baktık belki polisi falan mı arasak acaba yardım atma amaçlı. Arkadan bir iki tane adam geldi. Böyle çok değişik tipler, böyle farklı bir tipleri vardı ya. Böyle korkunç simsiyah giymişler. Dedik belki hani bir yardımımız dokunur da polis arayalım koku için. Adamlar görünce kaçmak zorunda kaldık çünkü bizim üstümüze hızla gelmeye başladılar. Bir anda hızlandılar. Onlar da koştu, kaçmak zorunda kaldık. O kokuyu göremedik. Efendim? Bir ineyim arabadan, dur. Gitmez değil mi araba?
Araba yemiyor.
Tam bekle.
Tamam. Şimdi çık. Müracaat ne yapıyor?
Gel ağır ağır gel. Albeyköy'e. Bu aşağıdan ama araba çıkmıyor yokuşuyor. Buradan mı? Farı bir kapat. Evet. Tamam. Tamam dayıcım, eyvallah.
Muhammed sen
Eyvallah.
Hiçbir şey anlamadım.
geri geri gelme kanka buradan. Sen çık bence.
Niye?
Yüklen yüklen çıkar.
Bence
Oğlum çıkmıyor.
Erhan Bilgin indi.
geri
İndi oğlum adam.
Hocam çalışsın.
gidemezsin kanka.
Bas bas yüklen gaza çıkar ya.
Gel hocam buraya.
Abi yavaş yavaş.
Kanka ben deneyim. Debriyajı ayağından çekme, yüklensene kanka gaza sana zahmet.
Gaza yüklen sonra çek hocam.
Yüklen.
Yüklen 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 yüklen.
Yok moruk, özü köklüyorum oğlum.
Gidemiyor oğlum. Geri geri gel yavaş yavaş. Çadırın kamerası var herhalde, çadır çalınmasın diye. Köpek mi kurt mu ne o sesler öyle ya? Bilmiyorum. Arkadaşlar şu an bir mahalleye geldik de arabanın içinde birileri uyuyor. Arkası açık bir kamyon. Çeksek sıkıntı olur mu diye düşünüyorum ama arabanın içinde uyuyanlar var.
Biraz daha inme.
Yapsak mı acaba? Köpek kulübesi kanka, sıkıntı olur.
Belki açıktır abi.
Zincir var, köpek var galiba. Köpek kulübeleri falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhalde nasıl bir kulübe ise köpeğin çatısını bile yapmışlar. Teras yapmışlar köpeğe. Buradan bakıyor. Kediler de bizi takip etmeye başladı. Herhalde bunlar bize bir zarar verecek gibi duruyor ama.
Bugün üçüncü kedi vakası.
Çok da tatlıymış.
En son
Ben anlam veremedim bir türlü. Şu an ne yaptığımızı da anlamıyorum. Farklı yerlere çıkıyoruz. Arkadaşlar şu an saçma saçma bir şey gördüm burada.
O ne lan? Şu an ne olduğunu anlam veremiyorum da dokunasım da gelmiyor ve çok kötü kokuyor şu an. Baş ağrısı yapıyor koku. Bilmediğimiz yerlerdeyiz. Çünkü cidden baktığımız zaman saat gece saat 3'ü 12 geçiyor ve saat gösterdiğimizde ilk 1 falandı. Saat 3 oldu ve hala geziyoruz. Cidden ne yaptık ne ettik farkında değilim. Videoyu burada bitiriyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone destek olun. Bizden de güzel içerikler gelsin. Hepinizi seviyoruz. Her zaman dediğimiz gibi sevgide özgürlük, saygıda mecburiyet vardır. Kimseyi sevmek zorunda değilsiniz ama herkese saygı duymak zorundasınız. Biz de sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.